Var ya bir şey var. Bak su vuruyorlar orada şu an.
Evet, oradan su vuruyorlar.
O su vurdukları için durdurdu.
Aynen, bak oradan da aradan da.
Görüyor musun? O baraka var yukarıda. Oradan su vuruyorlar. Oradan su vuruyorlar. Orada itfaiye var belki.
Edinilen bilgiye göre Kuruçeşme mevkiinde çöp ve hurdalık alanda henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyerek yakındaki ağaçlık alana sıçradı. Durumu 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, orman, sağlık ve polis ekibi sevk edildi.
Hani oraya kadar çok hızlı geldi. Kocaman alev topu vardı, orada yavaşladı.
Yangın söndürme helikopterinin havadan, itfaiye ve orman ekiplerinin ise karadan mücadele ettiği yangın yoğun çalışmalar sonucu kontrol altına alındı. Yangın sırasında alevlerin sıçradığı müstakil ev ise kullanılamaz hale geldi.
Valla şu karşı solunda var, o çıkmışlar. Doğru mu?